Süper bir aynı. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Neyse ki interneti süper bir.
Biliyoruz ya.
Arkadaşlar boş veriyoruz, çaktırmayın.
Çektirmeyin işte. Benim tabletimde her şey, her yeri
Hiç çaktırmıyoruz ya, şüpheli. <laughs>
<laughs> Benim tabletimde her yeri geçtik arkadaşlar. Gerçekten.
Yok geçmedik. Biz abartıyoruz değil mi Meva? Allah'ım yarabbim ya. Tövbe estağfurullah.
Tabii.
Tövbe station.
Beş tövbe estağfurullah.
Tövbe station. PlayStation.
Ya ben yap. Ya ben yapayım. Durun burayı ben yapayım.
Lan dur ya. Dur bir.
Ay vursana. Sandık mı oldu? Ama kovanı geçmemiz lazım ya. Şuradan geçsene direkt. Kısa yoldan.
Nereden?
Kısa yolum var benim.
Ver bakayım. Bak bakayım, yap bakayım. Gör bakayım.
Şuradan şöyle. Ay. Şunun üstüne çıkmamız gerekiyor ilk önce.
Ben çıkayım ver.
Bunun üstüne şey diyorlar ya.
Dur.
Telefon, tabletle alıştık ya baba. Ayak parmağım küt.
Ah be.
He oraya geçit diyorum ki ilk önce şeriye girmemiz lazım ya. Parmağım küt etti, duydun mu?
Yok olmuyor. Neyse boş ver ya. Şimdi gitmiştik zaten.
Şurada, şurada paralar mı var? Şöyle. Şöyle hepsini çalalım.
Ya burası niye boş?
Hepsini çaldım.
Papilotus gitmiş. Aga be.
Yolmuş Lotus. Aga be senle neden gelede?
Hmm. Evet. Hızlıca yapacağım, merak etme be. Hızlı hızlı olacağım. Dur şurayı açalım da açık dursun.
Sev beni, beni, sev beni, beni, o seni kırmaz ya.
Açık dursun. İlk önce en basit yerdekini yapacağız.
Ben şurada. Zor yerleri ben, basit yerleri sen.
Ne alaka? Hızlı hızlı geçeceğiz. Arkadaşlar bir yandan da ayıcıkların yerlerini ve nasıl kurtarıldıklarını, bir yandan da nerede olduklarını ve hepsini
Hepsini yapalım ve hepsini, neden hepsini yapalım biliyor musun?
arkadaşlar
Ne?
Siz de bu sayede ayıcıkların yerlerini bulabilirsiniz ve hızlıca kovalayabilirsiniz.
Onlar biliyordur ya.
Biliyordur da olsun, arasında yeni başlayan falan da olabilir yani. Her gün bir ayına milyarlarca kişi başlıyor yani.
Evet arkadaşlar. Bir tane böyle şey var. Biliyor musunuz benim Abdüş diye. Abdülkadir Abdüş diyor.
E, B S ve daha B S ve daha nece oyun diye bir kanalı var.
Sağ.
Ona da abone olup bize de abone olursanız sevinirik. O da yok bir şey, bir şey. Şaka şaka.
Ona da abone ol. Ee, benim iki tane kanalım var arkadaşlar.
Ona abone olmazsanız
Sadece bu değilmiş.
arkadaşlar ee, çok hızlı olmamız lazım. B S ve daha nece oyuna da abone olursanız çok sevinirim.
Tamam, hemen ben telefonu aldık. Bir de internetin şey var.
Neyse ki internetsiz harbiden ha. Ne yapıyorsun dayı?
Oyun oynuyoruz. Hani var ya.
<laughs> Lan dur. Olmadı bu sefer. Normalde yapıyorum da birazcık paslanmışım burada. Arkadaşlar kusura bakmayınız. Ee, birazcık paslanmışım. Ya ben niye bu kadar noob oldum?
Senin halin yok. İki kere iki on altı.
Ya.
O artık geride kaldı. Arkadaşlar iki kere iki on altı değil.
Ya niye olmuyor?
İki kere iki dört. O bir iki kere sinizdir.
Hı?
<laughs>
Arkadaşlar e, burayı görmediniz siz, tamam mı? Ben o kadar noob değilim çünkü.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şuradakini de kurtaralım.
Çok iyi.
Eskiden buraya gidemiyorduk biliyor musun? Hatırlıyor musun? İlk oynadığımızda arkadaşlar bu oyunu ilk oynadığımızda buraya bile gelemiyorduk. O kadar zordu.
Ben burayı ben yapıyorum. Bu ben yapıyorum.
Ya
Ama hepsini sen yaptın hadi.
evet. Allah Allah.
Neyse annenle sana verdi sana.
Şimdi onu bir dakika ya, birisi vardı. Allah. Şuradakini sen kurtaracağım bak. Lan dur, bu ne?
Hayır ben başka yerdeki şey yap. Şurada sandık var, onu da alsana sandıkları.
Alırız, merak etme.
Neyse sandıkların yerini en son size göstereceğiz. Bir de çıkartmaları diye.
Şuradan atlayalım hemen. Gelin lan buraya terbiye yoksulları.
Aa, öyle deme. Burayı ben yapayım.
Dur.
Bari bu ben yapayım ya.
Sen buraya yapacağım bak. En basit ama en Gerektiren yer. Yeşile de basaydım. Adamsın. Tamamdır. Allah.
Allah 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 Allah.
Abi yeri unuttuk boss. Boss'u en basitini unuttuk ya. Nasıl olabilir? En basiti ve en zevklisini unuttuk. Gel bakayım.
En basit.
Çok basit.
Ben bile yaparım.
Çok ezik, noob ve basit bunlar. Bunu herkes yapar. Ben basit. Şimdi gel bakayım.
Oo,
Şunu alacağım ama buradaki çok güzel. En basiti bu. Çok hızlıca yapalım şunu. Gel gel. Gel gel. Nereye geliyorsun? Ha? Nereye geliyorsun dayı?
Nereye gidiyor biliyor musun?
Allah. Gelsene lan benim güzeli. Hadi. Hayır. Yanlışlıkla dedim, yanlışlıkla dedim. Görmediniz. Hayır. Hayır, bir canım var. Arkadaşlar çok basitti normalde bu. Niye yapamadım ki?
Ya benim taktiğimi bulamadın.
Senin taktiğin neydi ki?
Çok kolay.
Lan. Allah. Gelsene lan sıkıyorsa. Sıkıyorsa gel lan. Sıkıyorsa gel lan.
Sıkmıyorsa.
Sıkıyorsa gel lan.
Sıkmıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Çünkü çok
Vice. Noob seni. Ezik ezik çok basit.
Dayı ben de sen çok çıktın çünkü sen yapamadın.
Tamam.
Gidelim, gidelim.
Burası yeterli. Yeni yere açtık. Hepsini kurtarmadık ama beş tane de yeterli.
Çok
İşte farklı atmışlar ya.
Aa, Kar Vadisi'ni açtık bile. Arkadaşlar buradaki gizli yeri de açacağız ama e, onun için oyunu bitirmemiz lazım. O yüzden like atıp abone olun. Tamam mı lan?
Bir köprü bizim yer beni yüzmene.
Şaka şaka.
Hoş hoş toz duman sözlere.
Buradaki gizli yere gitmeyi isterdim ama oyunu bitirmemiz lazım önce.
Sıra böyle verelim mi? Git o zaman. Ram pa pa pam.
Rapapapap, rapapapapap.
Arkadaşlar kovanı geçemeyenler bir e, ben geçemiyorum.
Ben yine
Yani amacı mesela ya da zor işareti
yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
ya da çarpı papa koyun.
Yapamayanlar kendini belli edebilir yorumda. Merak etmeyin, ben de birazcık ilk başlarda yapamıyordum. Şimdi be, şimdi de fazla yapamıyorum.
Ama altın yaptım. Altın yaptım yapamıyorum şu an.
Nerede ayıcık var şimdi?
Ver ben yapayım.
Ha şurada var.
Ben yapayım. Burayı ben yapayım.
Al. Al. Hadi bakayım. Şunu yapsana.
Lan tablette oynuyordum da burası şey geliyor. Ay niye bu tarafa?
Bir tane değil, iki tane basacağım.
Tam takım lafa gitti. Kandıranı git o zaman ya da ram pa pa pam.
Şimdi çok hızlı ol, üzerine atla onu. Bak.
Sen yap.
Burasının taktiği var. Tabi gene canın gidiyor ama olsun. Ana aşağı inmem lazım şimdi. Bu kadar da. Devam.
Sonra en kolay, en kolaylarını en sona saklayalım bence.
En kolaylarını en son. Bence en, en zorlarını en son saklamak lazım.
Hayır, o zaman
O zaman kolay olsun zaten, Allah Allah. Kolay olsun diye uğraşıyoruz.
tamam, en zorları.
Bu nerenin, bu nerenin, bu nerenin, bu nerenin?
Bunu unuttun mu şimdi?
Evet, unuttum, ne var?
Anço, anço. Şaka şaka şaka.
Sen bana noob mu diyorsun lan? Ama Abdülkadir'e göre noob'um.
Gitme ya da
Arkadaşlar gerçekten Abdülkadir'e göre noob'um ben.
Arkadaşlar siz Abdülkadir'in kim olduğunu biliyor musunuz?
Biliyorlar tabii ki. Size dediğimiz e, o kanal, abone olun dediğimiz o kanal Abdülkadir'in.
Üstünde böyle bir tane kartal var, mavi gözlü beş tane. Anneanne şunu bitirelim öyle. Çok
Sana. Atla aşağı.
Gel.
Tamamdır arkadaşlar, bugünlük bu kadar. on iki dakikalık video yeter. Ya yaptık ya, yeter. Ha şey diyor. Ya.
Ya bir insan bu kadar noob olamaz.
Ciddi misin? Ciddi misin ya?
Değilim. Bilerek
Bilerek yapmışım.
Hadi görüşürüz.